Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun kıymetli Müftülük Web T V izleyenleri. Bugünkü birlikteliğimizde insanın doğuştan sahip olduğu bütün özelliklerini ifade eden bir terimden, yani fıtrattan bahsedeceğiz. Fıtrat, yarmak, ikiye ayırmak, yaratmak, icat etmek manalarına gelen fatr kökünden isim olup yaratılış, belli yetenek ve yatkınlığa sahip oluş anlamında kullanılan bir kavramdır. İlk yaratılış bir bakıma mutlak yokluğun yarılarak içinden varlığın çıkması şeklinde telakki edildiğinden fıtrat kelimesiyle ifade edilmiştir. Buna göre fıtrat ilk yaratılış anında varlık türlerinin temel yapısını, karakterini ve henüz dış tesirlerden etkilenmemiş olan ilk durumlarını belirtir. Bütün varlığın yaratılışı sırasında Allah Teala'nın türlere kazandırdığı bu temel yapıdan dolayı aynı kökten gelen fatır kelimesi Kur'an'da Allah'ın isimlerinden biri olarak da zikredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de on dokuz yerde fatr kökünden türemiş fiil ve isimler, bir ayette de fıtrat kelimesi geçmektedir. Hadislerde de fıtrata ve aynı kökten gelen başka kelimelere geniş olarak yer verilmiştir. Bunlardan özellikle sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmışsa ona çevir mealindeki ayet, dünyaya gelen her insan fıtrat üzere doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Hristiyan, Mecusi, hatta müşrik yapar mealindeki hadis dikkat çekmektedir. Fıtrat hadisi çocuğun çevresinin iyi oluşturulması gerektiğine vurgu yapmakta, eğitim ve öğretimin insanın şekillenmesindeki önemine işaret etmektedir. İlk dönem alimleri fıtrat kavramını genelde İslam olarak tarif ederler. Bunda konu ile ilgili ayet ve hadislerin elbette büyük etkisi olmuştur. Fıtratın doğuştan insana verilen bir kabiliyet, bir özellik olduğunu söyleyenler de olmuştur. İnsanı yoktan var eden Allah kendisini bilip tanıyacak, ona ve indirdiklerine imanın gerekli olduğunu bilecek bir kabiliyette yaratmıştır. Bir başka yorum olarak fıtrat, insanların doğuştan getirdikleri safiyettir. Böylece doğan her çocuk günahsız olarak doğar, çevresinden kötüye doğru yönlendirilmezse iyiliğe yönelir. İnsanlar doğuştan değil, daha sonra yaptıkları iyi, kötü amelleri sebebiyle mümin, kafir olmaktadırlar.
İçinde fıtrat kelimesinin yer aldığı diğer bazı hadisler de vardır ki bunlara farklı manalar verilmiştir. Bu hadislerde beş veya on şeyin fıtrat veya fıtrattan sayıldığı bildirilmektedir. Bunlar sünnet olmak, tırnakları kesmek, misvak kullanmak, buruna su çekmek, parmak aralarını yıkamak, taharetlenmek gibi daha çok dış görünüşle ve temizlikle ilgili hususlardır. Bu hadislerde geçen fıtrat kelimesine de genellikle adet ve sünnet anlamı verilmiştir. Bu hususlara riayet etmeyen kimselerde insana ait bir görüntünün kalmayacağına da dikkat çekilmektedir. İbnül Esir bu kısa tarifi geçmiş peygamberlerin ve şeriatların üzerinde ittifak ettikleri Müslümanların yapmaları gereken dini esaslar şeklinde açıklamıştır. Sonuç itibariyle ilk yaratmanın en önemli kavramı olan fıtrat, bütün yaratılmışlara ilk başta yaratıcı tarafından verilen genel kabiliyet ve ehliyet ve de insanlığın ortak dini temeli olarak ifade edilebilir. Yeni bir kavramda buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.